Selam arkadaşlar. Bu hafta Huawei MateBook X Pro iki bin yirmi bir model bilgisayarı anlatacağım. İlk olarak kutu içeriğiyle başlamak istiyorum. Kutu gerçekten kaliteli bu arada, onu söylemem lazım. İlk öncelikle Huawei'nin bence burada en güzel konularından biri şu minnacık adaptör. Bu adaptörle sadece bilgisayarınızı değil, neredeyse aklınıza gelebilecek tüm U S B cihazları, kamera, telefon, başka bir bilgisayar hepsini şarj edebiliyor ve hepsini şu boyutta yapmışlar arkadaşlar. Bence oldukça güzel ve taşınabilir bir adaptör olmuş. Bir diğer kutuda ise şarj kablosu çıkacak muhtemelen. Tip C bir kablo çıktı ve tekrardan sarabilmemiz için de bir bant var. Kutudan bir de şöyle çok güzel bir U S B C adaptör çıkıyor. Bu adaptörde H D M I çıkışı, V G A çıkışı, yine U S B C çıkışı ve arka tarafında da normal U S B tip A çıkışı var arkadaşlar. Bunun gerçekten kutu içerisinde olması büyük bir artı ve kolaylık. Oldukça da taşınabilir ve hafif bir ürün. V G A çıkışına bazılarınız gülebilir ama özellikle sunum yapan insanlar bilecektir ki hala to- büyük toplantı salonlarında V G A girişi mevcut. Kutu içeri böyleydi. Şimdi bilgisayar tasarımıyla birlikte detaylara bakalım. Filizciğim şunları bir alırsam. Şimdi tasarıma başlamak istiyorum. Öncelikle ben notlarımı da buraya açtım. Bu modelde normalde iki renk var arkadaşlar. Bendeki yeşil renk. Renk bu arada gerçekten çok güzel duruyor. Metalik bir yapısı var. Oldukça ince ve hafif. Ürünün kalınlığı sadece on dört nokta altı milimetre ve ağırlığı ise bir nokta üç kilogram ağırlığında arkadaşlar. Bu sayede bilgisayar gerçekten çok taşınabilir olmuş durumda. Şimdi bilgisayarın dışındaki girişlere bakalım. Bilgisayarın sağ tarafında eski tip U S B A bulunuyor. Artık çoğu cihaz tip C yani U S B C ile çalışmasına rağmen burada Huawei eski cihazlar için U S B A'yı konumlandırmış durumda. Bilgisayarın sol tarafında ise iki tane U S B C girişi var ve hemen onların önünde üç buçuk milimetre kulaklık ve mikrofon girişi combo olarak bize sunulmuş. Bilgisayarın önünde hemen touchpad'in alt kısmında iki tane mikrofon bulunuyor. Bu hem stereo ses kaydı almasına yarıyor hem de iki tane olmasından dolayı arka plandaki sesleri algılayıp bir yapay zeka ile birlikte sesinizi daha temiz karşı iletmenizi sağlıyor. İç tasarıma geçmeden şunu da söylemek istiyorum. Alt tarafında veya yan taraflarında herhangi bir fan deliği bulunmuyor. Fan çıkışlarını ve hoparlör çıkışlarını yan taraflardan yapmışlar. Huawei burada ciddi bir soğutma sistemi uygulamış. Bakır bir soğutma tüneli içine iki adet fan konumlandırmışlar. Bu fanlar gerçekten bilgisayar yük altında olsa bile çok ciddi ses seviyelerine ulaşamıyor. Normalde benim ana bilgisayar MacBook Pro on altı, MacBook Pro on altı inç kullananlar bilecektir. Yük altında çok fazla fan sesi yapıyor ve uçak kalkıyor hissi uyandırıyordu bizde.
Ben bu bilgisayarı bir hafta aşkın süredir kullanıyorum. Özellikle yük altında bile beni rahatsız etmedi. Performansı, bilgisayarın açılması, kapanması, uygulamalar arası geçiş gerçekten beni etkiledi arkadaşlar. Bu arada şunu belirtmek isterim ki bu bilgisayarın hedef kitlesi profesyonel iş insanları. Yani aslında birazdan özelliklerinden bahsedeceğim ama bir harici ekran kartı yok. Fakat diğer tüm bileşenleri üst seviye olduğunu söyleyebilirim. Huawei bu bilgisayarda on üç nokta dokuz inç dokunmatik ekran kullanmış. üç K Full View bir çözünürlüğü var. üç K ne demek? üç bine iki bin piksel. Yani bu bilgisayar üçe iki oranında bir ekrana sahip. Bazılarımız düşünebilir neden on altıya dokuz, neden on altıya on değil diye. Biraz önce de bahsetmiştim. Bu bilgisayarın ana amacı profesyonel kullanım. Bu en boy oranı Huawei işlerimizi daha verimli yapmamız için olduğunu söylüyor. Hatta şunu ekleyebilirim. Ben de bazen kod yazarken normal monitörümü dik çevirip tüm kodları bir sayfada görmeye çalışıyorum. Bir haftalık kullanımında şunu söyleyebilirim ki bu ekran boyutunda çalışmak oldukça etkili ve başarılı oldu benim için. Ekran dört yüz elli nit parlaklığa ulaşabiliyor ve yüzde yüz S R G B renk genişliğini bize sunabiliyor ve otomatik aydınlatması mevcut. Ekranda sevdiğim bir diğer özellik ise çerçevelerin inanılmaz derecede ince olması. Bu bende kullanırken premium hissi oluşturan özelliklerden bir tanesi. Bu arada Huawei üst kısmın inceliğini kamerayı klavyeye saklamakla çözebilmiş. Kamerayı monitörün üstüne yerleştirmek yerine F altı ile F yedi tuşlarının arasına yerleştirmiş. Bu sayede hem size fiziksel olarak bir gizlilik sağlıyor hem de kasa ekran oranı yüzde doksan bire kadar genişletmelerini sağlamış. Huawei'in klavyeye konumlandırdığı kamera açıkçası birazcık alışkanlık gerektiriyor. Örneğin birinde toplantı yaparken eğer klavyede yazı yazıyorsanız parmaklarınız karşı tarafa çok fazla gözüküyor olabilir. Fakat kamerayı klavyeye yerleştirdikleri için, yani monitör gibi ince bir yapıya yerleştirmek zorunda olmadıkları için görüntü kalitesi ve derinliği daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Bu arada bilgisayarın kamerasını ve mikrofonu nasıl kaydettiğini şöyle size göstermek istiyorum. Beni şu an Huawei'in kamerasından ve mikrofonundan duyuyorsunuz arkadaşlar. Ses kalitesi bu şekilde. Ses aşırı derecede iyi olmasa da toplantılar için, sunumlar için bence oldukça yeterli. Kameradan sonra klavyeden bahsetmek istiyorum. Klavye gerçekten kadifemsi, çok zarif bir tasarıma sahip. Yazma tepkisi ve hissiyatı oldukça başarılı. Aynı zamanda arkadan aydınlatma var. Gün ışığına göre arkadan aydınlatma da otomatik olarak yanıp sönebiliyor. Bilgisayarın açma kapatma tuşunda aynı zamanda parmak okuyucu var. Bu sayede güvenliğiniz ve gizliliğiniz bir üst seviyede korunmuş oluyor. Bilgisayarda dört tane hoparlör var. İkisi solda, ikisi sağda olmak üzere. Ses kalitesi yeterli seviyede. Zaten bunun ana amacı müzik dinlemek veya film izlemek olmadığı için sizi çok da sıkıntıya sokacak bir ses kalitesi problemi bulunmuyor. Klavyeden sonra touchpad'den bahsetmek istiyorum. Touchpad oldukça geniş ve nereye basarsanız basın aynı hissiyatla size tepki verebiliyor. İç özelliklerine geçmeden önce pilden bahsetmek istiyorum. elli altı watt saatlik kapasiteyle birlikte on saatin üstünde bize kullanım ömrü sunuyor.
Ben bu bir haftalık kullanımda eğer normal günlük işlerimi yapıyorsam gerçekten on saat değerini yakalayabildim. Fakat birazcık yüklendiğim durumlarda, birazcık daha fazla uygulamayı aynı anda açtığım durumlarda yedi buçuk sekiz saat bandında olduğunu söyleyebilirim. Bu arada bu on saatlik kullanım için sıfırdan yüze şarj süresi yüz dakika. Bu sayede gün içinde şarj aletini yanınıza almadan bilgisayarla birlikte dışarı çıkabilirsiniz. Bu arada şunu da söylemeyi unuttum. Şarj aleti ortalama yüz elli yüz altmış gram ağırlığında. Yani aslında bunu yanınıza alsanız bile çok da ağır bir ürünü yanınıza almış olmayacaksınız. Zaten boyutları da oldukça küçük. Huawei bu bilgisayarda on birinci nesil Intel Core i yedi dört çekirdek sekiz threadli işlemci kullanmayı tercih etmiş. İşlemcinin tam modeli on bir altmış beş G yedi. on nanometrelik bu işlemciyle birlikte yüksek performans gerektiren işlemlerinizi çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. RAM olarak on altı gigabaytlık D D R dört RAM kullanılmış. Burada şunu söylemem lazım ki bilgisayarın RAM'ini alırken kişiselleştiremiyorsunuz. Yani on altı yerine otuz iki gigabayt RAM istiyorsanız böyle bir şansınız bulunmuyor. Fakat işlemcinin ve hard diskin çok iyi olması bu ihtiyacı birazcık ortadan kaldırabiliyor. Benim önümdeki bilgisayarda Samsung'un bir terabaytlık N V M E kontrolörüne sahip S S D disk bulunuyor. N V M E olması gerçekten çok önemli. Onu da kısaca size bahsetmeye çalışayım. Aslında her diskin bir kendi işlemcisi kontrolörü var arkadaşlar. Yani sizin diskiniz ne kadar S S D, ne kadar flash olsa bile onun işlemcisi, onun kontrolörü eğer iyi değilse istediğiniz performansı alamıyorsunuz. N V M E kontrolörün en güzel özelliği geniş bantı sayesinde S S D diskin performansını size en üst seviyede sunabilmesi. Ekran kartı olarak ise Intel'in Iris Xe ekran kartı kullanılmış. Bütünleşik bir ekran kartı. Açıkçası çok oyun bilgisayarı olmadığı için bence bunda çok da bir problem yok. Eğer harici bir ekran kartı olsaydı daha fazla ısınma yapacaktı ve aynı zamanda daha fazla yer ihtiyacı olduğu için bilgisayarın ana boyutlarını birazcık büyütecekti. Bilgisayarda Wi-Fi altı teknolojisi kullanılmış. Her ne kadar biz daha Wi-Fi beşi bile çok doğru düzgün kullanamasak da bilgisayar Wi-Fi altı teknolojisini bize sunabiliyor. Huawei'nin bir diğer sevdiğim özelliği ise kendi ekosistemindeki cihazları bütünleşik çalıştırabilmesi. Mesela Huawei Share uygulamasıyla birlikte eğer Huawei cep telefonunuz varsa direkt olarak onu ekrana yansıtabiliyor ve cep telefonunuzu ekran üstünden kullanabiliyorsunuz. Ekranın dokunmatik olduğunu söylemiştim. Bu ne işe yarabilir? Eğer bir Android için, Huawei için bir uygulama geliştiriyorsanız ekranınızı buraya yansıtıp ilgili geliştirmeyi çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Telefonunuza habire bakmanız gerekmez. Ya da gün içinde çalışırken çok fazla telefonunuzu elinize almak istemiyorsunuz. Çekmeceye atıp onu unutabilirsiniz bile. Telefonda yapılabilecek neredeyse tüm işlemleri Huawei Share uygulaması üstünden direkt olarak bilgisayarla yapabiliyorsunuz. Bir diğer merak konusu olan konu ise bilgisayarın fiyatı. Başta da bahsettiğim gibi bilgisayar daha çok profesyonel iş hayatını hedef almış durumda. Fakat hem tasarımıyla hem de görüntüsüyle günlük kullanım için de oldukça ideal olduğunu söyleyebilirim. Bilgisayarın başlangıç fiyatı on dokuz bin lira. Fakat özelliklerine göre bu fiyat yirmi bir bin liraya kadar çıkabiliyor. Kısaca özetlemek gerekirse kullandığım süre boyunca ben bilgisayardan çok memnun kaldım. Yoğun iş tempoma ayak uydurabildi. Şarj süresi benim için çok iyiydi. Sabahları bilgisayarı şarjdan çıkarttıktan sonra neredeyse akşama kadar hiç şarj etmeme gerek olmadı. Bu sayede evde istediğim yerde direkt olarak laptopumu alıp kucağımda çalışabildim. Bu videoda Huawei'nin yeni canavarını inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Siz de bu ürünle alakalı yorumlarınızı aşağı bırakabilirsiniz.
Bir başka videoda tanıtmamı istediğiniz bir ürün varsa lütfen onları da yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.